Kahveler hazır mı? Hadi müzik konuşmaya.
L'amour est un oiseau rebelle que nul ne peut apprivoiser.
Fransız operasının dönüm noktalarından biri. Konusu ağır ve gerçekçi bir roman olmasına rağmen teknik açıdan komik opera olarak sınıflandırılmıştır. Romantizme karşı bir akım başlatmış, sonraki kuşağın gerçekçi operasına ışık tutmuştur.
C'est l'autre que je préfère, il n'a rien dit, mais
Fransa'da 3 Mart 1875 tarihinde ilk sahnelendiğinde yerleşik opera ve ahlak anlayışının ihlali gibi algılandığından olumsuz tepkilerle karşılanan eser, eleştirmenler tarafından yüzeysel ve üstünkörü bulunup afişleri kaldırılmıştır.
L'amour est enfant de bohème, il n'a jamais, jamais connu de loi. Si
Georges Bizet bu üzücü olaydan 3 ay sonra henüz 37 yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Kimileri onun bu başarısızlık üzerine üzüntüden öldüğünü söyledi. Halbuki Bizet eserin kaderini önceden sezmiş, o çağın ahlak anlayışına uygun olmayacağını önceden hissetmişti. Bizet birkaç yıl daha yaşasaydı operanın tekrarlanışını, kazandığı muhteşem zaferi ve dünya sahnelerinde fırtına gibi yayılışını görecekti. Georges Bizet'in efsanevi operası Carmen'i seyretmeyi unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar iyi çalışmalar.